Halk arasında miyopi olarak bilinen uzağı görememe durumu, retinanın önünde ışık ışınlarının odaklanmasıyla uzaktaki nesnelerin bulanık görünmesine neden olur. Miyopinin artan yaygınlığı genetik faktörlerin ötesinde çevresel etkenler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle ilişkilendirilmiştir. Yapılan son araştırmalar, insülin direnci ile miyopi arasındaki olası bağlantıyı incelemiş ve metabolik bozuklukların göz büyümesini etkileyebileceğini ortaya koymuştur. İnsülin direnci ve hiperinsülineminin, miyopiye katkıda bulunarak anormal göz büyümesini teşvik ettiği ve insülinin göz dokuları üzerinde doğrudan ve dolaylı etkileri olduğu ileri sürülmektedir. Patolojik miyop hastalarında, insülin direnci ile ilişkilendirilen mikroRNA'lar vitrus humorunda tanımlanmış olup, bu durumun insülin direnci ile miyopik makülopati ilerlemesi arasında moleküler bir bağlantı olduğunu düşündürmektedir. Kadınlarda ergenlik dönemindeki miyopi ile genç erişkinlikte tip 2 diyabet insidansı arasında anlamlı bir ilişki gözlenmiştir. Bu durum, miyopinin patogenezinde insülin direncinin potansiyel bir rolü olabileceğini göstermektedir. İnsülin direncini içeren sistemik bir bozukluk olan miyotonik distrofi, leptin hormonunu düzenleyen metabolik süreçleri incelemek için bir model olarak kullanılmıştır. Ancak bu çalışma insülin direncini miyopi ile doğrudan ilişkilendirmez. Hiperglisemi ve hiperinsülineminin miyopiye neden olabileceği hipotezi, batı beslenme alışkanlığına sahip popülasyonlarda artan miyopi yaygınlığı ile desteklenmektedir. Ancak bu çalışma doğrudan nedensellik kanıtlamamaktadır. Skleranın miyopi gelişimindeki rolü kabul edilirken, araştırmalar, miyopide skleral yeniden şekillenmenin metabolik yönlerinden ziyade yapısal ve biyokimyasal mekanizmalara odaklanmaktadır. Son olarak, insülin direncinin miyopi gelişiminde etkili olabileceğine dair artan kanıtlar mevcuttur. Araştırmalar, metabolik bozuklukların göz büyümesini etkileyebileceğini ve insülin direncinin miyopi durumlarının ilerlemesinde rol oynadığını göstermektedir. Ancak, insülin direncinin miyopi gelişimine olan etkisinin kesin mekanizmaları ve kapsamı için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır.